Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink'in yaklaşık bir senedir devam eden dünya turu konserleri Eylül'ün on yedisinde artık bitiyor ve Seul'de olacak bu son konserleri diğer konserlerden kıyasla daha farklı ve daha çok etkinlikli olacak. on yedi Eylül Blackpink Seul konserinin açılışını ise Y G'nin daha çıkış yapmamış yeni kız grubu Babymonster açacak ve Y G'nin bu hareketinden sonra Blackpink'in dağılacağı ile alakalı söylemler gündeme geldi. Çünkü Blackpink'in son konserinin açılışını Y G'nin yeni kız grubu olan Babymonster'ın yapması hiç normal değil. Normalse bile bir grubu tanıtmak için başka bir grubun popülerliğini kullanmak çok yanlış. Blackpink bu sene ve bir önceki senenin belli bir zamanında üst üste yaklaşık elli altmış tane konser verdi ve on yedi Eylül'de de son konserlerini verecekler. Büyük ihtimalle Blackpink fazlaca bir zaman dinlenmek için ara verecektir. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşça kalın.